Evet, sosyal dersimizde başlıyoruz. 0'dan 6'ya birey ve toplum Tonguç'un şeyinden konu çalışacağız. Diğerinden ders kitabından çalışmıştık. Bu sefer de 0'dan 6'ya sözel çalışacağız. Şimdi ödevlerimiz kır çiçeklere kadardı. Yani benim verdiğim ödev oraya kadardı. Kaça kadardı? Biraz daha gideceğiz. Sosyal açmamız lazım. Of, şu söz sanatları da çok verilmiş. Yeni Yurt Anadolu değil, Türklerin İslamiyeti değil. Buraları da geleceğiz. Şuraya 2 dakika yapalım arkadaşlar. Sonra zaten şeyimiz bitecek. Şimdi birincisi olarak buranın konu özetine ben girmek istemiyorum. Çünkü şey olarak diyorum. Bu şimdi toplumdaki rollerim şeyinin konu özetine girmeyeceğim. Çünkü ben önceden de yapmıştım. Hem de saçma biraz. Bunları çoktan önceden de görmüştük. Ta 3. sınıftan beri görüyoruz bu birey ve toplum konusunu. Yani herkesin bir kafasında yeri vardır bunun bence. O yani kaç sene kaç gündür, 365 gündür falan görmüşüzdür bunu. Kalemlerimi alayım. Evet, kalemlerimi aldım. Şimdi kalemlerimize başladığımızda bu soruda nasıl çözebiliriz? Birinci soru. Tonguç'un verildiği görselde aşağıdakilerden hangisiyle ilişki kurulamaz? Abimi çok seviyorum. Bu nedir? Tabii ki abim dediği için kardeş. Burada kardeşlik yapıyor. Okul zamanı nedir? Öğrencilik yaparız. Öğrencilik. Canım annem evlat olacak. Evlat, öğrenci, kardeş ama arkadaş yok arkadaşlar. Yani arkadaş burada yok. Şimdi biraz şöyle çekelim. Bir tık düşürelim. Evet. Hemen diğer sorumuza bakalım. Şunu bir ayarlayamadık gitti ama. Murat Bey çocuklarına edebiyat alanında çok başarılı romanlar ve hikayeler yazmaktadır. Murat Bey evli iki çocuk babasıdır. Yazmak dışında bir müzik grubunda gitar çalmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Murat Bey'in rollerinden bahsedilmemiştir? Babalık, bakın babalık diyor çocuklarına diyor. Yazar diyor. Bakın romanlar ve hikayeler yazıyor yazar. Müzisyen, müzik grubum var diyor. Ama burada kuzenlik bahsedilmemiş. O yüzden cevabımız kuzen, yani Denizli olması lazım.
Geçelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda ne diyor? Bir birey olarak dünyaya geldiğimizde andan itibaren çeşitli roller ürettiğimizde. Şunu şöyle yapayım da. Kalem kutumu şöyle yapayım.
Yavaş.
Evet, yavaş dedik ama neyse. Üçüncü sorumuzda ne diyor? Birey olarak dünyaya geldiğimiz andan itibaren sosyal roller üstlenir. Rollerimiz bir kısmı doğuştan sahip roller, bazıları da sonradan geliyor arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sonradan gelen roller arasındadır? Mesleki rol sonradan, cinsiyet rolü önceden, evlat rolü önceden, kardeş rolü önceden. Ama mesleki rol önceden olamaz. Büyüdüm mü oluyor bu? Anladık, anladık. Dördüncü soru. Üye olduğumuz grup ya da kurumları üstlendiğimiz görevlere rol denir. Yani sorumluluk gibi rol. Buna göre sosyal rollerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Aynı anda birden fazla role sahip olabiliriz. Evet, bu doğru. Aynı anda fazla bir role sahip olabiliyoruz. Doğuştan edilen rolleri önceden seçme imkanınız vardır. No, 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 no. Nasıl seçebiliriz ki? Şöyle mi yapacağız? Doğmadan önce şöyle minnacık bir çocuk olalım. Allah'ım inşallah kardeş olarak doğayım diye söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Belki abi olarak doğacağız. Bu yanlış. Rolleri gerektiğimiz bazı sorumluluklarımız vardır. Evet. Her meslek grubunun sahip olduğu roller eşitlik sorumlulukları vardır. Evet, bu da doğru. Bize yanlışı soruyordu. Adana olması lazım. Yani Adana olması. Ay, Adana değil, Badana seçeneği olacak. Badana seçeceğimizi işaretledikten sonra bu sefer yeni nesil X large soruyu yapacağız. Merhaba, benim adım Tonguç. Merhaba, benim adım Tonguç. Tonguçoğlu. 11 yaşındayım. Samsun Terme ilçesinde yaşamaktayım. 6. sınıfa giden kardeşimle birlikte her gün okuma otobüsle giderim. Otobüsün kirlenmemesi için otobüste herhangi bir şey yemem. Yani otobüse saygı duyuyoruz. Bir şey yemem. Her gün okula otobüsle giderim. Evet. Otobüse yaşlı bir teyze binerse hemen ona yer veririm. Otobüste indiğimiz yaya geçişinde yeşil ışığın yanmasını beklerim. Kardeşim her zaman elinde tutar, onu da kurallarına uymasını sağlarım. Burada Tonguç'un rollerinin bilgileri hangileri bilgi vermiştir? Aile içindeki roller, bakın 11 yaşında bu verilmiş. Okuldaki no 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 verilmemiş. Yaşadığı şehirde verilmiş mi? Yaşadığı şehirdeki rollerini de vermiş. Okuldaki rolü de vermiş. Çünkü 6. sınıfa gidiyorum demiş. Bakın.
Serde yaşarım demiş. O zaman 1, 2 ve 3 olacak. Yani şu denili Dadana seçeneği olması lazım. Danana seçeneğini söyleyebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Konu bu sefer bizi biz yapanlar. Yani bizi biz yapıyor arkadaşlar. Bu sefer onu yapacağız arkadaşlar. Bizi biz yapanlar. Şöyle ortaladıktan sonra şöyle. Milli kültürün oluşmasını unsurlar. Dil, din, tarih, sanat ve görenek. Çoğumuz diyecek 10 saat şunu mu okuyacaksınız öğretmenim diyecek. 10 saat bomboşuna ben bunu okumam zaten. Dil, tarih, din diye. Bakın dil konuşmamızı sağlar. Önemli bir yol. Din bizim dinimizi anlatır. Tarih, tarihlik yani eskilerdeki şeyleri anlatıyor. Yaradanı severim yaradandan ötürü demiş Yunus Emre. UNESCO 2007 yılında Mevlana Celaleddin Rumi'nin 800. yılı doğum yılı nedeniyle Dünya Mevlana yılını ilan etti. Bakın 8. doğum yılı Dünya Mevlana ilan etti. 2009 yılı Hacı Bektaş Veli yılı olarak etti. 2009 yılı Hacı Bektaş yılı olarak ilan ediyor. Bunu da anladık. Sanat mimari bizim sanat ve mimarimizi anlatan bir şey. Yani sanat bizim mimarilik anlamımıza geliyor ya. Yani önemli şeylerimize geliyor. Gelenek ve görenekler. Yani gelenek önceden görmüş atalarımız yapmış, denemişler. Böyle bir gelenek örnek çıkarmışlar. Biz de sonra onu nesilden nesile aktarmamıza denir. Şöyle getirelim. Şu birinci soruyu ben yapmışım zaten. Cevap Denizli olacak. Zaten birinci soru her zaman basit olur. Ondan dolayı birinci soru yapmaya gerek yok. Şu ikinci soruyu yapalım. İsteyen birinci soruyu durdurup yapabilir diyebilirim. İsteyen denesin yapsın. Ama artık ikinci soruyu yapalım. İkinci soruda ne diyor bize? Bir şair insanlara duygu ve düşünceleri dil aracılığıyla ulaştırabilir. Bir yazar, bir ilim insanı, bir devlet adamı, bir filozof görüşünü toplumun dil yolu ile yayabilir. Buna göre hangi yönü verilmiştir? Toplumsal alanda bilgi alışverişine. Evet bakın bu doğru. Tarih bilginin aktarımına. Bir dakika biraz bekletin bu. Ne diyor? Bir şair insanlar duygu ve düşüncelerini dil aracılığıyla yapar diyor. Bir yazar, bir bilim ve insan ve bir devlet adamı, bir filozof görüşlerini dil yolu. Ha, dil yolu diyor. Toplumsal alanda bilgi alışverişine hayır. Bilgi aktarımına hayır. Dini bir oluşturmasına hayır. Eğitimin ve Üretimin yerine. Hayır, bu değil. Toplumsal alanında bilgi alışverişine. Bence tabii ki de Adana olması lazım. Çünkü konuşmamızda işe yarıyor bize. Adana olacak bize arkadaşlar. Adana seçeneği. Yani birbirimizle konuşmamızı sağlıyor. Bir sanatçının diyorum. Bazı bilgi şeylerin şeyini veriyor. Şu beyaz kağıdı alayım ben. Beyaz şey yani her şey yarıyor diyebilirim. Şöyle yani herkes konuşur. Öğretmen öğretmenliğini yapar. Şeylik de şeyliğini yapar. Yani bir bilim insanı diğeriyle nasıl konuşur? Yani şöyle bir x mix yazıyor. Adam nasıl yapar? Adam konuşarak anlatır. Yoksa konuşmayarak anlatması imkansız. Gelip de yazı yazmayı da öğrenemez. Yani doğduğunda birisi konuşmuyorsa o da konuşmayı bilemez. Anladık? Anladık. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Dünyayı ne diyor? Dünyayı dolaşınız. Medeniyetinizi ve edebiyatınızı duvarsınız. İnsan topluluğunu görebilirsiniz ama ne diyor? Mabetsiz mahsusun insan topluluğunu göremezsiniz. Yunan tarihçiye verilen sözüyle kültürü oluşturan hangisi önüm verilmiştir? Edebiyatsız duvarsız insan topluluğu görebilirsiniz ama mabetsiz. Mabetsiz ne demek? Bir araştıralım şurada. Mabetsiz. Şurada mabetsiz hemen yazalım. Şöyle. Mabetsiz. Evet. Mabetsiz şehir Osman, şair. Mabet şehir Osman. Bir şeylikmiş arkadaşlar bu. Herhalde bir önemli şehir veriyor arkadaşlar. Öyle bir şey olacak. Beyaz ekran alalım geri. Hı. Herhalde tarih ve sanatın. Bence tarihin olması lazım. Mabetsiz insan topluluğunu göremezsiniz. Bence tarih olması lazım. C seçeneği olması lazım. Bir doğru mu? Evet, şu tarihin olmayacakmış arkadaşlar. Çünkü biraz daha düşündüğümüz öyle çıkabilir. Bu arkadaşlar yani bu değil. Yani arkadaşlar ondan tarihi değil. Şunu silelim. Bakın silgi çok şey yarıyor. Bu bildiğim silgi. Çoğu arkadaşlar bunu telefon sanıyor, telefon sanıyor. Buna büyük bir silgi diyorlar. Bakın arkadaşlar nasıl anlayabilirsiniz biliyor musunuz? Bu uzun bir kalem. Hani bir kitap getir. Şöyle göstereyim hatta. Bu bir kağıt değil mi? Uzun. Şunun şurasına kadar geliyor. Bu şey. Bu bunun hemen şeyi kakada azıcık yeri var. Şöyle bakın uzun bir şeyin arkadaşlar ne kadar fazlasını alıyor görüyorsunuz. Şu kadar 10 metrelik yeri falan var yani. 20 santimlik uzunluğu var diyebilirim. Yani cevap C seçeneği olmayacak. Geri silelim.
Dinin olması gerekiyor. Biraz daha düşündünüz mü siz de fark edebilirsiniz. Şimdi öğretmenim bunlar tabii de önemli konu. Biraz daha soru çözmemiz gerekiyor. Azıcık daha zamanımız var. Kır çiçekleri gelebilir gibi yere gelmesi lazım. Şimdi hemen söylüyorum. Verilenlere göre boş bırakan ve aşağıdakilerden hangisi, verilenlere göre hangisi aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Yani şuraya hangisi gelmelidir? Hangisi gelmelidir hemen çözelim hocam diye sorabilirsiniz. Bir milletin ortak yaşanmıştır. İnsanlar arasında kader ve temsil eder. Aynı mensup insanlar unsur ve akrabaların farklılığını bilir. Bakın ortak yaşanmışlıkları diyor. İnsan kader ve birliğini temsil eder diyor. Temin eder diyor. Aynı millet diyor. Bu ne oluyor bize ne? Bakın milletten bize tarihi, bakın tarihi anlamına getiriyor. Cevap Edirne seçeneği olması gerekiyor. Edirne seçeneğini bulduktan sonra hocam geçelim geçelim geçelim. Bolu. Geldim Edirne, yani 5. soru. Ve geldim 5. Edirne. 5. soruya hoş geldik. Of. İki video üst üste çekerseniz tabii insan yoruluyor sosyalde. Buna göre Ebru sanatın konunun aşağıdakilerden hangisi verdiği söylenebilir. Şimdi bir dakika, bunları bomboşuna okuyacağınıza ilk önce kafa yürütmeyi deneyin. Ben yürüteceğim. Kafa yürütmeyi deneyeceğim. Siz de deneyebilirsiniz. Bakın birinci olarak kalemimi çektim. Bakın arkadaşlar. Ebru sanatı. Toplumdaki birlikliği nasıl versin bana? Değil mi? Ama bir dakika, şimdi şöyle söyleyeceğim. Hocam toplumdaki birlikliği, hocam şöyle diyebiliriz. Toplumdaki birlikliği bunu bulurlar. Birlikte hadi gel yapalım. Komşunuzla her şeyi paylaşırsınız ya. Ondan bu da olabilir. Gelenekleri yaşatma. Bakın gelenek yaşatma da evet. Kültürler devamlılık. Evet bu da doğru. Zaten gelenek yaşatma varsa kültürel devamlılık niye olmasın? Hocam 1 ve 2, 3 olması gerekiyor. Hepsi olduğu için. Cedirne, Dedirne seçeneğini işaretledim. Şöyle bir Tonguç'un canlı yayını var mı diye hemen ona da yazdıralım. Bakın çok güzel. Benim ekran boyutucuğum biraz büyük arkadaşlar. Görersiniz şaşarsınız. Ama neyse 6. sınıf Tonguç. 5. sınıf videolarınız hala çekecek misiniz diye soranlar olabilir. Arkadaşlar 5. sınıf videolarımız zaten kanalımızda var. Bir daha bir daha çekmeye bence gerek yok. 8. sınıf 11. sınıflarımızın da videoları var. 8 ve 11'leri sadece belki şeylere gelebilir. Yani gelebileceğini söyleyebilirim. Gelecek arkadaşlar yani.
Tamam. 45 dakika kalmış canlı yayın davranışına, biz daha da yapabiliriz. Hocam bitirdik bitirdik diye söyleyebilirsiniz. Bitirdiğinize göre devam edelim. Hocam kır çiçekleri gibiyiz. Ön yargı kimlerin ön yargılıdır? Bence bu konuyu ben o kadar yani önemli olduğunu düşünmüyorum. Günlük hayatımızda bir önemliliği var bunun ama şimdi bir önemliliği yok. Şimdilik gibi bence. Ondan soruları direkt çözebiliriz. Birinci soruyla devam edelim. Biraz büyütelim de görelim. Şöyle birinci soru. Şunu biraz büyütmeniz lazım hocam. Heh, tamam. Kadraja girdi hocam. Ön yargı çok kısıtlı deneyiminle dayanan çok geneltilmiş. Ya bana burada ön yargının tanımını yapıyor. Ben zaten ön yargıyı biliyorum. Boşuna okumama gerek yok. Sil. Buna göre aşağıdakilerden ön yargıları doğru bir bilgi değildir. Dar kapsamlı düşüncelerdir. Dar kapsamlı bir düşünce değildir. Dar kapsamlı bir düşünce değildir. Çünkü insan hakkında neler ama neler düşünürsün ön yargıda. Ondan dolayı düşünmeniz şey olabilir. Denenmiş ve gözlenmiş dayalı bilgilerdir. Hayır, ön yargı bilinmeden kafana göre hareket etmek olduğu için bunu alamayız. O yüzden cevap Bolu seçeneği olacak. Biz de su içelim azıcık. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Şişeye koyalım. İkinci soru neymiş? Soru neymiş? Ön yargılar insan ilişkilerinin, burada ön yargının olumsuz davranışlarını okuyor. Bakın direkt gördüm ve bunu okumaya gerek yok dedim. Direkt. Bakın buna göre ön yargının durumların hangisinde ortaya çıktığı söylenebilir. Ayrımcılık evet. Birlik ve beraberlik hayır. Düşmanlık evet. 1 ve 3 ön yargılık yapar. O yüzden direkt C seçeneği. Ön yargıyı biliyorsanız eğer çalıştık zaten. Ondan yapmaya gerek yok. Aşağıdakilerden hangisi ön yargıları örnek olarak gösterilemez? Üniversite okuyamayanlar cahildir. Evet, bunu çoğumuz diyor. Bu gösterilir. Bütün Lazların burnu büyüktür. Evet, bu da gösterilebilir. Akdeniz insanlar sıcakkanlıdır. Evet, bu da ön yargı. İnsanlar üzüldüğünde genellikle ağlar. Hayır, bu ön yargı değildir. Ön yargı başka kişinin, yani kişi hakkında konuşulur arkadaşlar. Kişi hakkında konuşulur. Bazen iyi olur, bazen kötü olur. Yani bu ön yargı olarak gösterilemez.
Şurada hemen geçelim. Şimdi burada diyor ki verilen bilgileri boş bırakan yerler hangisi yazılmalıdır? Bakın şura bitiyor ya, bilincinde yer edinir. Burayı artık okumayın. Şuraları okuyacaksınız. Yani insanın yetişme sürecinde bilinci ne diyor? Bilincine giren şeylerin çocuğun çevresinde kültürünü alması ve bu durumu kaçınılmaz hale getirir. Böylece ön yargı tohumları çocuğa ekilmiş olur. Bu nedenle aileler bilinçli olmalı ve çocuklarına anlatmalıdır. Ne anlatmalı? Ön yargının olumlu sonuçlarının doğru olabileceğini, hayır. Ön yargının doğuştan gelen değişmez hükümler olduğunu, hayır. Her insan eşit ve hak özelliklerine sahip olduğunu, belki. Toplumdaki bazı kişinin belli bir üstünlüğe sahip olduğunu, hayır bu değil ama bilinçli olmalı ve çocuğuna ekilmiş olur. Şimdi ne diyor? Bilincini çocuğuna. Ön yargı olumlu sonuç doğurabileceğini, bence bu değil. Ön yargı doğuştan gelen değişmez hükümler olduğunu, evet bu doğru, bunu söyleyebilir. Neden diye sorarsan diyor ki küçük yaşta ne gördüyse onu yapar diyor. Yani diyor ki küçük yaşta ne gördüyse onu yapar diyor. Yani doğuştan gelen değişmez hükümler olduğunu anlatmak istiyor. O yüzden cevap Bolu seçeneği olması gerekiyor. Evet, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Başka konumuzdu. Bunu başka bir gün yapacağız. Burayı da anladığımıza göre bugünlük bu kadardı. Güle güle diyoruz. Şöyle kapağımızı kapatalım. 0'dan 6'ya Tonguç'a bakın. Gördüğünüz gibi 0'dan 6'ya Tonguç'un şeylerini çözdük. Kitabı almaya hiç ama hiç gerek yok. Biz çözüyoruz. Türkiye'de ilk. Hadi güle güle.